Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosuyla beraberiz inşallah. Bugünkü YouTube videomda da sizlere kendi türleri arasında en uzun süre yaşamış hayvan türlerinden bahsedeceğim size. on tane hayvan türü seçtim. Bunları anlatmaya çalışacağım bu videoda. İlk hayvanımız köpek Funi. Bakalım Funi ne kadar yıl yaşamış? Funi isimli bu köpek yirmi üç yaşında ve sahibiyle Japonya'nın Osaka kentinde yaşıyor. Normal şartlarda bu köpek türü on iki ile on altı yıl arasında yaşadığı biliniyor. Evet, ikinci hayvanımıza bakıyorum. Kaplumbağa Jonathan. Bakalım Jonathan ne kadar yıl yaşamış? Buna bir bakalım. Dev bir Seyşeller kaplumbağası olan Jonathan, dünyada yaşayan en eski kara hayvanıdır. bin sekiz yüz otuz iki yılında doğduğuna inanılıyor ve günümüz itibariyle kendisi tam tamına yüz doksan bir yaşındadır. Evet, yüz doksan bir yıl yaşamış bir kara kaplumbağası. Oldukça ilginç geldi bana. Neredeyse iki yüz yıl yaşamış. Şimdi üçüncü hayvanımıza bakıyorum. Üçüncü hayvanımız da bir deniz tarağı. Bu daha uzun bir süre yaşamış. Neredeyse kaplumbağanın iki buçuk katı uzun süre yaşamış. Bakalım ne kadar süre yaşamış. Biraz bu hayvanı tanıyalım. Üçüncü hayvanımız deniz tarağı. Şimdiye kadar keşfedilen en uzun ömürlü hayvan. beş yüz yedi yaşında olduğu tahmin edilen bu deniz tarağı, iki bin altı yılında iklim değişikliği araştırmasının bir parçası olarak araştırmacılar tarafından keşfedilene kadar İzlanda'nın bir kuzey kıyısında yaşıyordu. Bu deniz tarağının üzerinde yapılan son araştırmalar üzerine bu deniz tarağının beş yüz yedi yaşında değil beş yüz on yedi yaşında olduğu tespit edildi. Evet, gerçekten çok ilginç geldi bana. beş yüz on yedi yaşında bir canlı. Yani şaşırdım, böyle kaldım. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. O yüzden hayvan listeme aldım. En uzun yaşayan hayvan listeme bu canlıyı da aldım. Şimdi dördüncü canlımız neydi diye bakıyorum. Evet. Pika ve neymiş? Zippo. İsimlerine bakıyorum bazen yabancı isimler olduğu için karıştırabiliyorum. Pico ve Zippo kedi kardeşler. Bunlara bakalım. Bunlar ne kadar yıl yaşamış bu hayvanlar. Yaşayan en yaşlı kedi kardeşler olan Pika ve Zippo sahipleriyle beraber Birleşik Krallığın Londra kentinde yaşıyorlar. Bu kardeşler günümüz itibariyle yirmi iki yaşındadır. Evet, yirmi iki yaşında bir kedi. Kediler için gerçekten uzun bir süre bu süre bu arada. Şimdi beşinci hayvanımız ne diye baktığım zaman bir sempanze karşıma çıkıyor. Bakalım bu sempanze kaç yıl yaşamış?
bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz kırklarda Tarzan filmlerinde rol almasıyla ünlü şempanze tarihteki en eski primattir. Yani Tarzan filmlerinde oynayan bildiğimiz bu şempanzeden bahsediyoruz. Başarılı oyunculuk kariyerinin ardından A B D'de emekliye, emekliliğe ayrıldı. seksen yaşına kadar yaşadı ve Aralık iki bin on birde vefat etti. Evet, bu filmleri izlediğiniz mi daha önce bilmiyorum ama bir zamanlar, yani küçüklüğümde televizyonlarda çıkıyordu bu film, dizi. Bazı bölümleri ben de izlemiştim. Oldukça ilgimi çekiyordu. Bir şempanze ile Tarzan birlikte ormanda vesaire takılıyorlardı. Oradan tanıdım ben bu <laughs> şempanzeyi. O yüzden bu şempanzeyi de araştırmalarım arasına aldım. Gerçekten ilginç olmuş. seksen yaşına kadar yaşamış. Altıncı hayvanımız bir Japon balığı. Arkada gördüğümüz hayvanların aynısı Japon balığı. Bizdekiler de Japon balığı. Ee, yanılmıyorsam kaç yıl yaşamıştı bu hayvan? Evet, kırk üç yaşına kadar yaşamış. kırk olarak hatırlıyorum. kırk üçmüş. Oldukça uzun süre yaşamış. Bakalım bu hayvanı da biraz inceleyelim. Japon balıkların ortalama ömürleri on on beş yıl arasında değişirken Tish kırk üç yaşına kadar yaşamayı başardı. altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda vefat etti. Evet, bir Japon balığı için gerçekten bir kırk üç yıl çok uzun bir süre. Bu balıkların ortalama ömürleri on on beş yıl olarak biliyorum ben. Bir kırk üç yıl yaşaması çok ilginç, çok uzun bir süre onlar için. Evet, yedinci hayvanımız goril Kolo. Bir de Kolo'yu tanıyalım bakalım. Kolo ne kadar yıl yaşamış? A B D'nin Ohio kentinde bir hayvanat bahçesinde yaşayan Kolo, iki bin on yedi yılında altmış yaşındayken öldü. Ölmeden bir ay önce doğum günü partisine katılan, domatesli ve elmalı pasta yiyen Kolo uyurken yaşama gözlerini yumdu. Bu Kolo ile ilgili şöyle bir şey de okumuştum. altmış yıl yaşaması gerçekten altmıştı değil mi? Evet, altmış yıl yaşaması gerçekten uzun bir süre. Kolo ile ilgili şöyle bir şey de okumuştum. Bu hayvan vefat ettiği zaman, yani öldüğü zaman bu hayvanı gömmüyorlar. Yani gömüyorlar ama şu şekilde gömüyorlar. Önce bedenini yakıyorlar. Yaktıktan sonra da kimsenin bilmediği hayvanat bahçesinin bir köşesine küllerini gömüyorlar olarak biliyorum. Yani Kolo altmış yıl yaşamış, vefat etmiş. Vefat ettiği zaman yakılmış, külleri de bir hayvanat bahçesinin bir köşesine kimsenin bilmediği bir yere gömülmüş olarak biliyorum. Sekizinci hayvanımız ne diye bakıyorum. Flosby isimli bir tavşan. Bakalım bu ne kadar yıl yaşamış. Normalde bir tavşanın ömrü sekiz ile on iki yıl arasında değişirken Flosby on sekiz yıl on ay yaşadı.
Evet, bir tavşan için gerçekten çok uzun bir süre. Yani ara belirttiğim gibi sekiz ile on iki yıl arasında bir tavşan yaşar normalde. Bu on sekiz yıl on ay, yani neredeyse on yedi yıl yaşamış. Yani normal ömrünün üzerinde yaşamış. Gerçekten ilginç bir durum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Dokuzuncu hayvanımız daha da ilginç. Onu anlatmak istiyorum. Grönland köpek balığı. Evet. Evet, Grönland köpek balığı. Bakalım bu ne kadar yıl yaşamış. Kopenhag Üniversitesi bilim insanları tarafından yapılan araştırmada Grönland köpek balıklarının dişilerinin dört yüz, erkeklerin ise yaklaşık üç yüz yıl yaşadığı tespit edildi. Yani erkekleri dört yüz, dişileri de üç yüz yıl yaşayan köpek balığı. Oldukça ilginç gerçekten. Yani uzun bir süre, dört yüz yıl, üç yüz yıl, yani bu süreler hani ağızdan bir kere de çıkıyor ama çok uzun süreler, üç yüz dört yüz yıl. Bir hayvanın üç yüz dört yüz yıl yaşaması gerçekten ilgimi çekiyor benim. Bunu da o yüzden videomuza aldım. onuncu hayvanımız da dünyanın en yaşlı kedisi Scooter. Bakalım Scooter ne kadar süre yaşamış. Dünyanın bilinen en yaşlı kedisi unvanıyla Dünya Rekorlar kitabına giren Siyam kedisi Scooter iki bin on altı yılında otuz yaşında öldü. Evet, Scooter da otuz yaşında ölmüş. Bu da bir kedi için uzun bir süre belirttiğim gibi. Ee, bugünkü videomda size dünyanın en uzun süre yaşamış farklı farklı türler hepsi. Biri deniz canlısı, biri atıyorum kara canlısı, biri uçan hayvan, farklı farklı hayvanlardan örnekler verdim size. Birçok hayvan üzerinden örnek verdim, hayvan türü üzerinden örnek verdim. Dünyanın en uzun yaşayan on tür hayvandan bahsettim size. Bunun gibi ilginç, bilgilendirici videolarda, e, görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.